Şimdi herkese göz işlemeyle merhaba. Ben küçük bebek, eklemli bebeğimde kullanmak üzere yaptım. Gayet de güzel durdu bebek gözünde. Diğer gözü de sizlerle paylaşmak istedim. Belki kullanmak istersiniz diye. Veya bebeğe daha sonra etkinlik, PDF çıkartabilirim. Şu an sadece proje olarak örüyorum. Şimdi şu burnun bakın üzerinde 1, 2, 3. Aynı sık iğneye 3 battım. Sık iğnenin bir sıra üstü tam orta oluyor şurası. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, bir de mavi 6 sayıp siyah için batacağım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani siyahın tam şurası olması gerekiyor. Ben daha önce farklı farklı gözler denedim. Şu şekilde olacak. Bunu bu şekilde yapalım. Bu ipi ben buradan oradan alacağım. Sonra şu şekilde işaretleyelim. Burası 1, 2 sıra üstü. Şu şekilde. Bir çerçeve yapalım. Çerçevemizi şu şekilde yaptım. Şu şekilde bakın. 6 sıra sonrasına 1 2 sık iğne, 2 sık iğne üstte, 2 sık iğne sağ, bu şekilde bir kare oluşturuyoruz siyahla. Gözün bebeğini yapmak için sağa sola, yani siyah boşluk kısımları siyahla doldurmak için sağa sola çapraz atışlar yapacağız şu şekilde. Sonra etrafını belirginleştirmek için tekrardan bir takım atışlar yapabiliriz. Bakın şu ortadan da şu şekilde batalım. Ama ilk çerçevenin içinden ilerlemeye gayret edelim. Çünkü çerçevesi düzgün dursun. Şöyle bu şekilde sağa sola çapraz düzgün olacak şekilde atışlar yapıyoruz. Ve çok çektirmiyoruz bakın.
Çekersek çok pot dışarıya fırlamış gibi duracaktır gözlerimiz. Böyle iğneyle çok çektiğimiz zaman düzeltelim. Şurası. Boşluk kalan yerleri çok üst üste bindirmemeye çalışarak siyah yeri tamamen kapatalım. Etamin kalınlığında bir ip yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yani etamin ipleri var ya kalın, hani seccade vesaire işlediğimiz o etamin ipleri tahminimce yeterli olacaktır incelik için. Ya da gazzal tipi iplerin iki katını ayırarak, pamuklu koton iplerin iki katını kullanarak ayırarak kullanabiliriz. Şimdi şu siyahı zaten peruk gelecek, saç gelecek. Şimdilik buradan çıkartıyorum. Oldu mu? Evet. Bakın her ikisi de aynı yerde. Şu şekilde sonra düzelteceğiz. Şimdi sırada mavi, açık mavi kullanacağım ben. Açık mavi ipimi geçiriyorum. Şimdi açık mavi ipimi geçir. Bakın şöyle yakınlaştırayım. Şu ortada <clears throat> açık mavi şurada bir sıra aşağıdan çıkartıyoruz. Şöyle daha güzel gözükebilir. Tekrar göstereceğim size. Şu kısım. İpi de tutayım tekrar çıkmasın. Bir sıra siyahın altına şu şekilde bir çerçeve yapacağız. Bakın. Burası gevşek olsun, çok sıkı olmasın bu. Aynı yerden tam bu sefer siyahın hizasına, şu şekilde siyahın hizasına bir çerçeve daha geçeceğiz aynı şekilde. Şöyle bakın, şu şekilde iki çeşit çerçevemiz olacak. Bunu da buradan yine şu kısma, burada da şu kısım, başladığımız yere döndük. Şimdi şu ipin altından Daha kalın bir iğneyle tercih edebilirsiniz. Şu şekilde üst üste binmeyecek şekilde dolayacağız. Üst üste binmemesi için bakın şu şekilde tutun, üst üste binmesin. Çok sıkmayın. Çok üst üste binerse de düzgün bir görüntü oluşturmaz. Tekrar bakın şuraya gireceğiz. Şu kısım. Şimdi bu kısımdaki içteki bitti. Bakın. Tekrar şurayla birleştirmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Şimdi buradan elimden geldiğince sizlerin de görmesi için yavaş yapmaya çalışıyorum. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben mavi tercih ettim. Açık mavi, koyu mavi. Siz istediğiniz renkleri tercih edebilirsiniz. Buraya bir kere daha atmam gerekiyor. Evet. Şöyle üst üste bindirmeden düzgün bir şekilde yapıyoruz. Şimdi çeviriyorum. Bunu alacağım bu sefer. Bütünlük sağlaması için. Şimdi buradan şuraya aldım. Bütünlüğü sağladım. Dediğim gibi şöyle aşağıya doğru çekerek ve üst üste bindirmeden yapmaya çalışın. Bu da ilkinde öylesine böyle bir geçin. Sonra tekrardan boşlukları doldurun. Sizin kolayınıza nasıl gelecekse. Bazen dudak işlemeleri yapıyoruz ya böyle dolayarak, aynı onun gibi. Bakın şimdi kısmen şu kısım yapıldı. Şimdi bunun üzerinden ben bir kere daha gideceğim. Çok ince olan yerlerinden.
Daha düzgün durması için bakın. Mesela şurada bir zayıflık var. Şimdi elimle bakın yön veriyorum ipe. Sizler de bu şekilde yön verebilirsiniz. Gitmesini istediğiniz yerde kalır ip. Şu kısmı tamamen dolduracağım. Düzgün durması için bakın. Artık ip sadece o yönde kalıyor. Bakın diğer taraflara geçmiyor. Şimdi bu tarafa alacağım ipi. Şöyle çevireceğim. Eksik gördüğüm yerleri, siz bunları tekrar yapacaksınız diye bir kaide yok. Siz de benim gibi eksik, zayıf düşmüş yerleri hepsi hizada gözükebilmesi için şöyle birkaç kez üstlerinden geçebilirsiniz. Çok üst üste binmesin. Aralardaki boşlukları yapın. Sonra çok kaba durmasın göz işlememiz. Mavi kısmı da böyle boşlukları doldurarak ve bu tarafa şu şekil birleştirerek devam ediyoruz. Evet, şimdi bakın <clears throat> maviyi düzelttim. Koyu mavi ipimi taktım. Şu köşeden şuradan çıkarttım. Buradan buraya bir tane attım. İki defa buradan atış yapıyorum şu şekilde. Sonra buradan şu kısmı çıkış yapacağım. Şöyle göstereyim. Şuraya geleyim. Şuradan göstereyim size. Sadece gözün bu kısmında kullandım bunu. Şu şekilde iki defa attık. Bakın. Şu gözün etrafında yaptığım işlemi birkaç tane sadece şu kısımda bakın. Şu kısımda kullanacağım. Gerisini düz yapacağım. Bu iki tane attığımız mavinin üzerinden bunu şu şekilde, bu iğnenin ucu ince biraz, o yüzden takılıyor. Küt olanlarla daha iyi yapılabilir. Şu şekilde birkaç defa, sonuna kadar değil, diğeri düz olacak. Sadece şu kısımdaki ifade belirginliğini arttırmak için şöyle ne kadar diyeyim, 2 sık iğne kadar. Size bir sayı vermem gerekirse.
1, 2. Şuradan 1, 2, ikincinin sık iğnenin hizasına kadar şu şekilde birkaç defa doladım. Bakın. Bir de kontrol ediyorum. Siz de yapın. Aynı hizadalar mı diye. Bunu buradaki sık iğneye batıp şuradan çıkacağım. Açık maviyi battığım yerden, dibinden. Şu şekilde en köşeden. Oraya da sabitlemiş olacağım bunu. Bakın şu şekilde oldu. Sadece şu kısma yaptım, iki sık iğneye. Şimdi bunu tam bunun dibine aynı şekilde yapıyorum. Şu şekilde atıyorum. Bir kere yukarıya doğru gidiyorum. Tekrar aynı yerden çıkarıyorum. Şu şekilde çerçeve. İkişerli yapacağım bu çerçeveyi. Şu şekilde elimizle de yaptıkça düzeltelim göz çevresini oluşturmak için. Buna da bir kere daha atalım. Sonra şuradan şu kısımdan çıkalım koyu mavinin başlangıç yerinden ve aynı işlemi şu şekilde bunun altından geçirdik. Bakın, bunu bu şekilde aşağıya çekmiş oluyoruz altından geçirdiğimizde. Oradaki açıklık da kapanmış oluyor. Bunu böyle çektiğimizde bakın aşağıya doğru inecek. Oradaki boşluk kapanacak. Şöyle yapalım. Gördünüz mü? O da aşağıya indi. Bununla aynı görüntüyü verdi. Çektiğimiz yerleri şöyle gevşetelim. Büzük olmasın. Bu şekilde yapıyoruz. Koyu maviyle de işimiz şimdilik bitti. En yakın yerden şuradan çıkartıyorum ve beyaz ipime geçiyorum şimdi.
Evet, şimdi bakın beyaz ipi tam şu noktadan çıkarttım. 2 ilmek sayıyorum. 1, 2. Şuraya batıyorum. Ve şu kısımdan çıkacağım. Şuradan bakın gözün sırasından çıktım. Şu şekil çapraz duracak. Tekrar buraya batacağım. Şöyle elimizle düzeltelim. İğnemizin ucuyla. Şu kısma bu ipi böyle iterek tekrar batalım. Şu ilk çıktığımız yerden tekrar çıkalım. Bunu iki defa yapıyorum ben burada. Fazla üst üste bindirmiyoruz. İpin hep şöyle ipi geriye alarak devam edelim. Ve en son şuradan çıkalım. Bir alt sıra köşe koyu maviden. Şöyle göstereyim sizlere de. Çıkalım. Evet, bu kısmı bu şekilde yapıyoruz. Etrafına siyah gelecek zaten. Da bu şekilde birkaç defa aynı noktaya git gel yaparak şu beyazı da tamamlayalım. Üst üste gelmemesine dikkat edelim. Elimizle düzelterek yaparım. Çünkü üst üste geldiği zaman çok kötü bir görüntü oluşturuyor. Gerekirse ilmek aralarına da batabiliriz buralarda. Şu an benim yaptığım gibi. Şu şekilde elimizle diğer ipin arasından geçirelim. İleriki sık iğne diplerinden batmak gibi bir zorunluluğumuz yok. Şu alttaki mavilerin gözükmesi için bunları bu şekilde hizalayalım. Şu şekilde. Tamamdır. Şimdi ışıltılarını yapalım. Buradan batayım. İlk ışıltı için saniye şuradan çıkayım. Altına kirpik gelince buranın görüntüsü şuraya gelince düzelecek. Tam şu noktadan çıkış yapacağım. Beyaz ilmekle, beyaz iple. Şu alt noktadan çıkış yaptım. Şuradan ipin altından da Sıp şöyle yukarıya bir geçelim. Şu şekilde oldu. Bunun böyle çizgi gibi değil de daha top gibi, yani böyle nokta gibi gözükmesi lazım. Şöyle etrafından geçirelim. Aynı yere batarak onu çizgi olarak değil de etrafından dolayarak nokta getirmeye çalışalım. Şu şekilde. Sonra da şu köşeyi şu şekilde yapalım. Bu şekilde. Beyaz ipimizi bitirdik. Şimdi <coughs> kusura bakmayın. Siyah ipimizle üst noktadan gözün şu en üst köşesinden çıkış yaptım. Şu şekilde ipimi tutuyorum. Bakın bu şekilde tutarak ilerleyelim. Bir sık iğne öteye, bir sık iğne aşağıya. Bu kısma batıyorum. Bu şekilde iğnemin tersiyle düzeltiyorum şu görüntü için. Ben bir tane daha gideceğim. Ve sonra bunun bir kare üstünden, yani mavinin hizasından şuradan çıkış yapacağım. Bu şekilde oldu. Üst tarafı gördüğünüz gibi o kısmı kapandı tamamen. Bir sıra üstü, bakın bir sıra üstü sola doğru. Evet. Şimdi bakıyoruz. Şunu şöyle düzeltelim. Bir sıra üstü sola doğru. Evet. Doğru sıra. Şöyle bunu ittirerek buraya sabitliyoruz ve <clears throat> şu uçtan çıkalım.
Kirpiklerin arasında birer sık iğne boşluk var sadece. Şu kısım. Şu şekilde bunu bir kat daha gidip belirginleştiriyoruz. Evet, ikincisi için hemen bir kare, bakın şu köşede bir kare içeriye. Bu köşedeyiz. Şurası. Hemen böyle kontrol de ediyoruz. Hemen bakın şurası. Şu kısım. İçeriye batalım. Çıkış yaptım o kirpiği hizalamak için. Bakın şu şekilde oldu. Şimdi ondan 1 2 1 2 sıra öteye. İlmek arasına batıyorum. Bakın tam bir kare yukarıya. Şu şekilde. Şu araya batmaya çalışıyorum. Herhangi bir yerden çıkalım. Diğer kirpik işlemeleri bozulmasın. Şimdi şurayı şöyle yapalım. Şunu şöyle bir kare öteye alalım. Bir kare buraya alalım. Şu şekilde olursa daha iyi duracak. Şu şekilde. Evet. Şimdi aynı oldu. Sonra da iğneyle bunları bu şekilde yukarıya doğru düzeltelim. Şu kısmı da hemen kısaca göstereceğim size. Ondan sonra bitecek. Şuradan bir kare içeriye. Bir kare içeriye girdim. Beyazın altından. Bunu buradan şu şekil şuraya batıyorum.
Bu şekilde. Bunu şöyle geriye alacağım. Evet. Tam şu köşeden şuraya küçük bir kirpik, yanındaki hemen şöyle yapalım, beyazın altından şuradan da bir çıkış yapalım. Beyaz altta kalmasın. Dikkat edelim. Şu şekilde son bir atış yapacağım. O da şu kısma tekrardan batacağım. Ve buradan çıkacağım. Gördüğünüz gibi göz işlememiz tamamlandı. Siz bunu diğer gözle nasıl eşit yapabilirsiniz? Onu kendiniz ayarlayacaksınız. Herhangi bir kahverengi iplikle ben genelde saçı yaptığım ipi tercih ediyorum bu gibi durumlarda. Kaşı yapmak için veya bir ton koyusu olabilir. Şöyle hemen kısa saçını da göstereyim, kaşını da göstereyim size. Gözden 1, 2, 3 sıra şu köşeden bakın. En baştaki kirpikten 1, 2, 3 sık iğne saydım. Yana doğru 1, 2, 3, 4 saydım. Şöyle bir sıra aşağısına. Burada da aynı işlemi yapacağım. 1, 2, 3. Şu kısma ipi çekeyim. Şu şekilde kaşlarını yaptım, 4 sık iğne. Bunu da aynı şekilde 1, 2, 3, 4 saydım. Bir alta battım. Yapacak, kullanacak olan herkese kolay gelsin.